In the poussière of Ohio, wearing his beautiful chapeau, but who's this caballero? The emperor of the Far West. When he degaines his revolver, he can shoot a fly d'un seul geste. In the desert, there is person, never a coup de téléphone. He's a cowboy, poor and lonesome. Il a pas peur de personne. Pas surtout des Dalton. Il a pas peur de personne.
Barnaby Neykoff'un Cenazeciler Sendikası senden hiç memnun değil. Mesleğimiz sayesinde son zamanlarda çok iyi para kazandık. Vahşi Batı'nın her köşesinde bir yarım akıllı silahşör vurulduğu zaman bizim işlerimiz yükselişe geçiyor. Ama ne yazık ki şu aralar kimsenin ölmediği bir tek kasaba var. Evet, Coffin Gulch kasabası Barnaby. Yani senin kasaban. Altı aydır bir tek cenaze bile olmadı. Tabii sendikamız bu yüzden oldukça endişeli. Coffin Gulch'taki insanlar ölmeyi neden bıraktı bilmek istiyor.
Aslında bu Red Kit'in suçu.
Red Kit mi?
Evet öyle. Çevredeki sığır anlaşmazlıklarını çözmek için kiralandı ve Red Kit bir kasabaya geldiği zaman artık Azrail orada pek de iyi karşılanmıyor efendim.
Bu Red Kit bir sorun haline gelmişe benziyor. Onun hakkından gelebilecek tek bir adam var. Sana Mortimer Deadflower'ı tanıtayım. Tombstone'dan Dodge City'ye kadar her cenaze evinde çalışmıştır. O en iyi cenazecimdir.
Müşterilerimizden hiçbiri benden şikayet etmedi.
Oscar, bu kadar neşeli görünmeyi bırak.
Ha, neşelenmek bile yasak.
Bana Coffin Gulch'tan bahset. Orada hiç kavga gürültü olmaz mı? O zamandan beri yumruk kavgası bile yok mu?
Tabii ki yumruk kavgası oluyor ama sonra barışıyorlar.
Hmm, bu Red Kit yüzünden senin işlerin çok kötüleşmişe benziyor.
O Coffin Gulch'a geldiğinden beri bir tane tabut bile satamadım. Bu gerçekten çok sinir bozucu. İflas etmek üzereyim.
Merak etme Barnaby. İşleri canlandırmanın bir yolunu buluruz.
Ha, nasılsınız?
Seni görmek güzel.
Burası ne iğrenç, neşeli bir kasaba.
Evet biliyorum. Coffin Gulch tam yaşanacak bir yer.
Ama işimiz bittiğinde burası ölmek için güzel bir yer olacak.
Nedense birden ürperdim.
Temiz ve güvenli bir kasaba için Bobby McMillan'a oy verin. Temiz kampanya sloganımı nasıl buldun? Hey, bu bayan Dekvatör değil mi? Temiz ve güvenli bir kasaba için Bobby McMillan'a oy verin.
Birkaç gün içinde yeni şerif seçimleri yapılacak. Büyük ihtimalle Bobby seçilecek zaten, tek aday da o.
Bu sloganı kendim buldum. Nasıl buldunuz bayan? İyi günler. Temiz ve güvenli bir kasaba için Bobby McMillan'ı seçin. Güzel slogan, öyle değil mi?
Tek adaylı bir yarış çok renksiz olur ama iki aday olursa yarış ölümcül olur. <laughs> Bu insanlar gitmek zorunda olduklarını bilselerdi bu kadar mutlu olamazlardı.
Buralarda hiç kimsenin gitmek için acelesi yok.
Ne olursa olsun er ya da geç gideceklerinden hiç şüphen olmasın. Sen bile gideceksin yabancı.
Mortimer Deadlover, sana Red Kit'i tanıştırmama izin ver. Red, bu da meslektaşım Mortimer Deadlover. Kasabaya bana bir şey konusunda şey e, yani...
Buraya müşteri arttırımına yardımcı olmaya geldim. Hadi gidip bir şeyler içelim Barnaby. <laughs> Leo sen dışarı bekle.
Ah, ben burada temiz havada oturmayı seviyorum. Aşağıda barın havası çok boğucu.
Sence bu mu boğucu? Toprağın iki metre altında bir tahta tabutta olduğunu düşün.
Barlar biraz iş kazanmak için harika yerlerdir. <laughs>
Baksanıza, burası biraz soğudu mu yoksa bana mı öyle geldi?
Nasılsın Barnaby? Sana ve dostuna bira vereyim mi?
Hayır, biz çay istiyoruz. Yakında çok işimiz olacak.
Şunlara bak ve ağla. Elimde üç tane as var.
<laughs> Üzgünüm ama yeterli değil. Bende full var. <laughs>
Hı? Seni iyi tanımasam hile yaptın derdim. <laughs>
Barmen, bize iki pirzola benim hesabıma yaz.
Hemen geliyor.
Bunlar Bill ve John, eyaletteki en büyük çiftliklerin sahipleri.
İşte çaylarınız beyler.
Ölesiye çalışıyorlarmış gibi görünmüyorlar.
Ölüm dediğinde işleri nasıl canlandırmayı düşünüyorsun?
Biraz müşteri çekerek. Bundan daha kolay bir şey yoktur sevgili Barnaby.
Hmm. Hmm.
Hey, benim biramı kim içti?
O içti.
Ama ben... E, bunu yapmaman gerekirdi Jerry.
Hmm.
Silahlar konuştuğu zaman kovboylar susar. Doğru olanı yapın. Kavga için yumruk kullanın.
Gördün mü? İşte her zaman böyle yapıyor.
Ne kadar sinir bozucu.
Gel buraya.
Demek bu kasabada kanunu sen uyguluyorsun ha?
Barışı korumaya çalışıyorum.
Aa, barış ne hoş bir kelime. Ama o zaman neden göğsünde metal bir yıldız yok bakalım?
Çünkü ben şerif değilim.
Ama olman gerekir, öyle değil mi?
Adam haklı Red. Aslında sen şerif olmalısın.
Evet, Bobby yaşlanıp şişmanladı. <laughs>
Temiz ve güvenli bir kasaba için Bobby McFallen'ı seçin.
Hadi gidelim Barnaby, yapacak işlerimiz var. Düşünsenize, ünlü Red Kit şerifimiz olsaydı bu ne kadar büyük bir onur olurdu.
Neden böyle dedi?
Kötü şakalardan hoşlanıyor.
Red Kit'in Guffin Gulch şerifliğine aday olması ne kadar ilginç bir haber değil mi? Konuşma yoluyla çok iyi bir reklam yapılabilir Barnaby ama hiçbir şey afiş kampanyasının yerini tutamaz.
Bana sadece yalnız bir kovboy olduğunu söylemiştin. Bana burada geçici olarak çalışıp gideceğini söylememiştin. Seni yalancı!
Bak, bu afişleri kimin astığından haberim yok benim.
Ben artık senin yalanlarını duymak istemiyorum.
Psst. Gel bakayım. Bak şimdi bak. Hadi gidip söyle bakalım.
No. <laughs>
Hey bayım, şu adam sizin suratınızın gibi göründüğünü söylüyor.
Suratın bir kası gibi görünüyor.
Eğer öyle diyorsan.
Sen bana karışma Red. Artık benim işime karışmana izin vermeyeceğim.
Beni yanlış anladın dostum.
İnsanların bunun üstesinden gelemeyeceğimi sanmasını mı istiyorsun? Ama gelebilirim ve sen kendi işine bakmayacak olursan seni şerife karşı gelmekten tutuklarım.
Daha az konuşup işinize baksanıza. Aman tanrım, aman tanrım.
Hmm. Hmm. Bu kadar çalışmak beni gerçekten çok yordu.
Şimdi durma Barnaby, işler çok yakında açılacak. Bunu kemiklerimde hissedebiliyorum. Ne?
Bu ikisinin hizmetinize ihtiyacı yok.
Ne kadar da yazık, onlara çok iyi bir indirim yapmayı düşünüyordum ama olsun, zaman her zaman benim yanımdadır.
Bundan o kadar emin olma.
Nasıl gidiyor?
Çok iyi John. Toplama işlemi neredeyse bitti.
Duyduğum kadarıyla bundan sonraki işini çoktan ayarlamışsın bile. Şerif olacakmışsın.
Ha? Bana buna inandığını söyleme.
Tabii. Bütün kasaba bu haberle çalkalanıyor.
Acaba neden çalkalanma sözcüğünü kullandı?
Çek Barnaby, çek.
Hmm. Deniyorum ama bu inek bana pek yardımcı olmuyor.
Ben bunu hallederim.
Oh. Oh. Hmm.
Bu çocuk oyuncağı. Bir sığır çalıp üstüne sahte damga bastık şimdi. Tek yapmamız gereken çiftlikler arasında bir savaş çıkmasını beklemek.
Çiftlik savaşı mı? Ama Mortimer, bu yüzden insanlar ölebilir. Hmm. Evet, bu iyi bir şey.
Şerif McBean! Bill Biffcoat ineklerimden birini çaldı.
Ama John, Bill'in bir sürü ineği var. Neden seninkilerden birini çalsın?
Çünkü o hilekar ve bir hırsız. Şuna bir bakar mısın?
Hayır, ben karışmayacağım.
Gördün mü? Benimkinin üstüne damgasını basmış.
Beni ilgilendirmez, beni ilgilendirmez, beni ilgilendirmez. Tamam, sadece gelip bir bakacağım, o kadar. Hmm. Düldül, hadi biraz dolaşalım.
Yoksa demin bana duyduğumu sandığım şeyi mi söyledin?
Evet, adi bir sığır hırsızı olduğunu söyledim.
Ne, bakın baylar, hakaret etmeye gerek yok.
Ya öyle mi? O zaman sen de bir e, vejeteryansın.
Hiç kimse bana vejetaryen diyemez. Bunu dediğine pişman olacaksın.
Aa, çocuklar.
Sanırım fırtına yaklaşıyor. Akbabalar alçaktan uçuyor.
Patronun bir hilebaz.
O zaman seninki de Brüksel lahanası yiyor.
Goodbye çetesi, hadi şu şaklabanlara günlerini gösterelim.
Biff Koç çetesi, hadi gelin de şu çürük sebzeleri çöpe atalım çocuklar, hadi.
Hey, ateşi kesin, bu bir emirdir. Kimse beni dinlemiyor. Neyse, daha sonra tekrar denerim.
Ah, bu küçük kasaba hoşuma gitmeye başladı.
Doğru olanı yaptığından emin misin Mortimer?
Tabii ki eminim Barnaby. Şimdi biraz reklam yapmanın zamanı. Sakın son ana kadar beklemeyin. Stoklarımız tükenmeden önce tabutunuzu hemen satın alın.
Galiba işler iyi gidiyor ha?
Şimdi alın, yarın çok geç olabilir.
Aslında bir sürü parlayan güzel tabut yapma fikri Mortimer'ındı.
Herhalde işlerini nasıl dolduracağı ile ilgili fikirler de vardı ha? Hmm.
O şeyi itiraf etmeliyim ki.
Buraya provaya mı geldin?
Hayır, sadece bakıyordum.
İstediğin zaman tekrar gel ha.
Durdur şunları Red, yoksa hepimiz öleceğiz.
Özür dilerim ama Şerif Bobby.
Kanun namına ateşi kesip teslim olun.
Seni şerif seçeceğimize söz veriyoruz. Şimdi hemen bir şey yap.
Ben aday değilim ki.
Bu kadar da kötü ateş edilir miymiş? Normalde hepsinin ölmesi gerekiyordu.
Tamam, bu kadar yeter. Artık bu kasabada daha fazla sorun çıkmayacak. Yoksa ben kızmaya başlayacağım. Beni iyice anladınız mı?
Hmm. Unutmayın. Temiz ve güvenli bir kasaba için Bobby McMillan'ı seçin.
Bobby, John Footmount'un adamlarını tutuklamanı istiyorum. Benim çaresiz adamlarıma saldırdılar.
Bu bir yalan. Beni tutuklamalısın. Çünkü benim zavallı masum adamlarımın üstüne ateş açtılar.
Bobby, eğer sen bunu halletmeyeceksen ben hallederim.
Şu anda kimseyi tutuklayamam. Önce araştırma yapıp kavgayı kimin çıkardığını bulmalıyım.
Onun, Onun çetesi başlattı.
Sakin olun çocuklar, bu bir emirdir.
Kavga çıkıyor galiba yine.
Emirleri ben veririm. Bu ayın sonlarına doğru bazı tanıkları sorgularım.
Unut bunu Bobby. Ben şerif olacağım ve sonra da onun çetesini kendim tutuklayacağım.
Hayır, yapamayacaksın çünkü ben de şerifliğe adayım. Ve seçildiğim zaman seni ve adamlarını hapse tıkacağım. Hepsi bu.
Hey gel hadi, kavga var.
Bu benim hiç hoşuma gitmiyor.
Bizim sayemizde bu adamlar yakında sonsuza dek rahat edecek.
Ne düşündüğünü biliyorum ve benim ne düşündüğümü bildiğini de biliyorum. Mortimer Deathflower'ın Coffin Gulch'ı bir mezarlığa dönüştürmesine izin veremeyiz, değil mi?
Benimle misiniz çocuklar? Footbound çetesine merhamet göstermeyeceğiz. Ama seçmenlere karşı kibar olmalıyız, tamam mı?
Biffcott'un adamlarına acımayın. Ama kasabalılara koca bir gülümseme verin. Gösterin bakayım.
Patron, bir programımız var mı?
He, neyimiz var?
Bunu doğuda gördüm. Adaylar halka üstünde bazı şeyler yazan kağıtlar dağıtıyor.
Demek öyle. Tamam. Bende kağıttan başka bir şey var.
Footmouth'u şerif seçin ve bu gördüğünüz birinci kalite programı alın.
Ne dağıtıyor dediniz? O zaman ben de kaburga programına başlasam iyi olur.
Bill Biffcott'a oy verin. Kasabadaki en güzel programlar ondadır. Sanki ağzınızda erir.
Bu kaburga programının yanında patates programı da veriyor musunuz?
Biffcott'u şerif seçin.
Footmouth'a oy verin.
Eğer adaylar bedava et dağıtırsa ben nasıl iş yapabilirim?
Kuş satmayı dene. Burada epey kuş var.
Yardım lazım mı? Biffcott'a oy verin, olur mu?
Hayır, adamımız Footmouth izninizle.
Onu önce ben gördüm.
Hey, siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Hemen bırakın beni.
Bayan, lütfen bana izin verin.
Bu kasaba ne hale geldi? Artık huzur içinde karşıya bile geçemiyoruz.
Sadece bu haftalığına tüm tabutlarımızda yüzde onluk indirim ve yanında bir çelenk de bedava. Ayrıca ailelere özel indirimler yapıyoruz. Grup fiyatlarımız çok uygun.
Seni buna Deathflower mı bulaştırdı?
Aa evet, dedi ki, Red Kit dikkat et.
Bir müşteri kaybettin Barnaby ama bir dost kazandın.
Hayır Barnaby, bu durumun geçici. Biraz fazla çalıştın. Gel ve dinlen.
John Footmouth'a oy verin.
Adamınız Beefcoat.
Kendini kaybetme, işlerimiz patlayacak.
İşte Red, rozetimi al. Bunu sona erdirebilecek tek kişi sensin. Ben elimden geleni yaptım ama bırakmanın vakti geldi.
Dur bakalım Bobby. Rozetin sende kalsın. Bunu hiç almak istemedim.
Ama istediğini duydum.
Sence bu söylentiyi kim başlattı?
Hmm, hmm, hmm. Aa, şu cenazeci.
Evet, artık bu planlarını boşa çıkarmanın zamanı geldi.
Bu işi artık burada bitireceğiz John.
Evet öyle bil. Seninle ve adamlarınla işimiz bittiğinde huzur içinde yatacaksınız.
Size çiftlik stili tabutumuzun zarafetini gösterebilir miyim?
Silahlar konuşunca kovboylar susar.
Bu adamın böyle toplumsal olayları mahvetmesine izin vermemek gerek.
Evet. Sana Coffin Gulch'taki tek kanun temsilcisinin ben olduğunu söylemiştim.
Daha önce denedim Bobby ve başaramadın. Bu işi uzmanına bırak.
Seni tutuklayabilirim.
Kimse Red Kit'i tehdit edemez.
Hey, çatışmamıza engel oluyorsunuz.
Sakın o altı patlara uzan.
Hı?
Bu tüm ülkedeki en ünlü cenaze olacak Barnaby. Çok şanslı bir adamsın.
Hayır, bu olamaz. Şu ana dek bana elini uzatan tek adam olamaz. Bana dost olduğumu söyleyen tek adam olamaz Tanrım. Hayır. Ama bu benim suçum. Hayır, hepsi onun suçu. Bunun ardında Dead Flower var. Bir savaş başlatmak istedi. Sığırı o çaldı, suçlu.
Hayır, hayır, hayır Barnaby, kendini duygularına bu kadar kaptırma.
Benim tek dostum Dead Flower, tek dostum elimden aldı.
Barnaby lütfen, gömleğim kirleniyor.
Ha?
Hala yaşıyor ama uzun sürmeyecek.
Bu.
Nasıldım?
Hadi çocuklar, hemen katran ve tüyü getirin.
Hadi.
Kuşsuz olmadığını biliyordum Bill.
Ben de senin bir vejeteryan olduğunu hiç düşünmemiştim.
Daha sonra beraber lezzetli bir program yiyelim.
Evet, çok iyi.
Beni
Hadi çık dışarı.
Unut bunu, katran ve tüye bulanmam.
Bu yüksek güvenlikli bir model. Bir kilitle içinden kilitlenebiliyor. <laughs>
Yapılacak tek şey var. Yeah! Artık Coffin Gulch'ta akbaba görmek istemiyorum. Oscar dışında tabii ki.
Hadi beyler, bunu bir mangal partisiyle kutlayalım.
Hey, Red Kit nerede?
Zaten en iyiler her zaman önce gider.
I'm a poor lonesome cowboy.